Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik ve çok az malzemeli nefis bir pasta tarifi hazırladım. Dakikalar içerisinde yapacağınız bu pastanın tadına doyamayacaksınız. Üstelik oldukça da bereketli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için 28'e 35 santim ölçüsünde dikdörtgen kelepçeli kalıp kullanıyorum. Sizler dilerseniz en büyük ebattaki yuvarlak ve dikdörtgen borcamı da kullanabilirsiniz. Kalıbın tabanına fırın kağıdını yerleştiriyorum. Daha sonra kenarlarını tereyağı ile yağlıyorum. Kekin kalıptan rahat bir şekilde çıkması ve yapışmaması için kenarlarının çok güzel bir şekilde yağlanması gerekiyor. Bu arada bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Kalıbın kenarlarını güzelce yağlayarak hazırladım. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında. Çırpma kabına ilk olarak 1,5 su bardağı toz şekeri alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Daha sonra 4 adet yumurta ekliyorum. Sonrasında 1 çay bardağı sıcak su ekliyorum. Suyun çok kaynar olmaması gerekiyor. Aksi halde yumurtalarınız pişecektir. Ilıktan biraz daha sıcak olması gerekiyor. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Suyu da ekledikten sonra mikserin yüksek devrine yaklaşık 3 dakika boyunca çırpıyorum. Hazırladığımız kekin yumuşacık olması gerekiyor. O yüzden yumurta ve şekerin iyice çırpılması oldukça önemli. Bunu her kek tarifimde özellikle belirtiyorum. Kekin yumuşak ve kabarık olması için ilk olarak kullandığınız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Sonrasında da yumurta ve şekerin iyice çırpılması gerekiyor. Tabi daha sonra bu yumurtaların da söndürülmemesi gerekiyor. Yeri geldikçe bu püf noktaları sizlerle paylaşıyor olacağım. Yeteri kadar çırparak hazırladım. İlk olarak sıvı malzemeleri ekliyorum.
1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Sıvı malzemelerin tamamını ekledim. Çok kısa süre karıştırıyorum. Sonrasında kuru malzemeleri eleyerek ekleyeceğim. Bu da bir diğer püf nokta. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Sizler başlangıç olarak 2 su bardağı un ekleyin lütfen. Sonrasında kıvamına bakarak un ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü kullandığınız unun markası veya kalitesi farklılık gösterebilir. Hatta kullandığınız yumurtanın ebatı dahi un miktarını etkileyecektir. Tüm bunları göz önünde bulundurarak ununuzu yavaş yavaş ekleyin lütfen. Daha sonra 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Son olarak 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kuru malzemelerin tamamını eleyerek ekledim. İlk olarak mikseri çalıştırmadan karıştırıyorum. Daha sonra mikseri çok kısa süre çalıştırarak karıştırıyorum ve homojen bir karışım elde ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi yumurta ve şekeri iyice çırpıp köpürttükten sonra mikseri çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Şöyle bir karıştırdım ve artık istediğim kıvama ulaştım. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyorum ve spatula ile devam ediyorum. Çırpma kabının kenarlarını iyice sıyırarak aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyorum. Kekimizi pişirdikten sonra fırından çıkartır çıkartmaz üzerine soğuk süt ekleyeceğiz. Kekimiz iyice soğuduktan sonra üzerine krema hazırlayacağız. Oldukça akışkan ve çok güzel bir kıvam elde ettik. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kek harcının akışkan olması önemli. Böylelikle kekimiz yumuşacık olacak ve çok güzel bir şekilde kabaracak. Hazırladığım kek harcının tamamını kalıba aktarıyorum.
Daha sonra kekimi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fırına koyarak pişireceğim. İlk 20 dakika fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. 20 dakikanın sonunda pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Kek harcının tamamını kalıba döktüm. Şöyle sağa sola sallayarak her yerini eşitliyorum ve önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fırına koyarak pişiriyorum. 35 dakikanın sonunda pişen keki fırından çıkartıyorum. Keki fırından çıkartır çıkartmaz hemen üzerine 2 su bardağı soğuk süt döküyorum. Kekin sıcak ve sütün soğuk olması gerekiyor. Böylelikle hamurlaşma olmayacak. Gördüğünüz gibi kek sütü hemen çekiyor. Her yerine eşit şekilde dökmeye özen gösterin lütfen. Sütün tamamını döktükten sonra soğumaya bırakıyorum. Kekim soğurken ben de üzerine dökeceğim kremamı hazırlıyorum. Bunun için çırpma kabına bir paket çiğ krema alıyorum. Üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Kremanın buzdolabından çıkmış ve soğuk olması gerekiyor. Daha sonra mikserin yüksek devrinde çırparak katı bir kıvam almasını sağlıyorum. 1-2 dakikanın sonunda istediğim kıvama ulaşıyorum. Şimdi hazırladığım kremayı ucuna duyu taktığım sıkma torbasına dolduruyorum. Ben yıldız duyu kullandım ama duyu kullanmadan dahi kremayı sıkabilirsiniz. Tamamını sıkma torbasına aldıktan sonra bu şekilde kesme kartıyla ittiriyorum. Hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Kekim iyice soğudu ve şimdi kalıptan çıkartıyorum. Soğuyan kekin üzerine hazırladığım kremayı sıkıyorum. Tamamen üzerini kaplayacak şekilde sıkmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme gerektirmiyor. Üstelik yapımı da oldukça basit. Dikkat edilmesi gereken birkaç tane detay var. Onları da zaten videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım.
Kremanın tamamını üzerine sıktıktan sonra az miktarda kakao eliyorum. Pastamızın tüm aşaması artık bitti. Hemen dilimleyerek sizler için sunuma hazırlıyorum. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sıcak keke soğuk süt döktük. Acaba hamurlaşma olur mu diye düşünmeyin. Çünkü yıllardır yaptığım garanti bir tariftir. Zaten beğenmediğim ve sevmediğim, güvenmediğim hiçbir tarifi kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Yumuşacık ıslak keki ve harika kremasıyla gerçekten çok lezzetli oldu. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hemen sunum tabağını alarak sizler için bir de doku testi yapmak istiyorum. Gerçekten çok hafif ve fresh bir pasta. Eminim sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.